Evet, elmas setimi de giydim. Şimdi fakiri kurtarmaya gidiyorum. Merak etmeyin, fakiri kurtaracağım.
Zengin amca lütfen tek gitme. Bak babam tuzağa düştü, sen de tuzağa düşebilirsin zengin amca, lütfen tek gitme.
Arda doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da tek gitmek daha mantıklı geliyor. Çünkü ne kadar az kişi gidersek fakiri o kadar rahat kurtarabiliriz. Çünkü gideceğim yerde bir sürü tuzak var. Bunu unutma.
Zengin amca doğru söylüyorsun ya. Öf öf, ne yapacağız zengin amca ya? Babam tuzakta şu anda, belki de ölmüştür çoktan.
Hayır Arda, merak etme. Baban ölmedi, kurtaracağız onu, hiç merak etme.
Zengin amca aklıma bir şey geldi. Lütfen Savaş ve Barış'a da haber ver. Onlar da seninle gelsin.
Aslında doğru söylüyorsun. Savaş ve Barış'a söylersem onlar da benimle gelirse çok iyi olur. Beni korurlar.
Evet zengin amca. Haber ver onlara, onlar hemen seninle gelirler.
Tamamdır. Savaş ve Barış şu anda nerede Arda?
Onlar benim gizli yeraltı evimde. Biliyorsun değil mi orasını?
Biliyorum biliyorum, merak etme. Ben şimdi gideceğim oraya, Savaş ve Barış'ı çağıracağım. Onlar da benimle gelsin.
Tamamdır zengin amca, dikkatli ol.
Merak etmeyin, fakiri kurtaracağım. Haydi görüşürüz, gidiyorum artık. Evet. Gidelim de fakiri düştüğü tuzaktan kurtaralım. Kim bilir şu anda nasıl zor bir durumdadır. Olamaz ya, olamaz ya. Fakiri acilen kurtarmam lazım. Evet, Arda'nın gizli yeraltı evine geldim. Buradaydı. Ama benim yanımda ok ve yay yok ya. Gizli yeraltı evinin kapısını nasıl açacağım? İşte burada varmış ya. Arda buraya bırakmış. Tamamdır. Şuradakini alalım ve gizli yeraltı evinin kapısını açalım. Haydi bakalım. Savaş, Barış aşağıda mısınız? Savaş, Barış.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Benim zengin. Çabuk yukarı gelin.
Sen aşağı gel zengin. Ne istiyorsan burada söyle.
Tamam tamam, geliyorum, bekleyin. Hemen aşağı ineyim, şunlarla konuşayım. Savaş, Barış, ben geldim, korkmanıza gerek yok.
Yok zengin, neden korkalım? Asıl sen bizden kork.
Her neyse, yardıma ihtiyacım var. Beni buraya Arda yolladı. Sana yardım eder dedi.
Tamam zengin, ne oldu söyle. Sana yardım ederiz. Evet zengin, sıkıntı değil.
Bakın şimdi. Fakir çok zor durumda. Bir tuzağa düştü.
Ne? Ne diyorsun sen? Gidelim hemen kurtaralım, ağızlarını burunlarını kıralım.
Hayır, Savaş'ın dediği gibi onların ağızlarını burunlarını kırmayalım. Sadece onlarla güzel bir şekilde konuşalım.
Ya Barış, ne diyorsun sen ya? Ne güzel konuşması. Hepsini öldürelim zengin, hepsini.
Her neyse her neyse, kavga etmenin zamanı değil. Gidip fakiri kurtarmamız lazım. Benimle gelecek misiniz?
Geleceğiz zengin, geleceğiz. Hepsini öldürürüz, merak etme.
Bakın, gideceğimiz yerde çok sayıda tuzak var. Dikkatli olmanız lazım. Yoksa siz de tuzağa düşebilirsiniz.
Tamam tamam, merak etme zengin. Dikkatli oluruz.
O zaman haydi gelin gidiyoruz çabuk. Hemen yukarı çıkalım ve fakirin tuzağa düştüğü alana gidelim. Şu kapıyı açalım ilk önce. Haydi gelin, takip edin beni.
Geliyoruz zengin, geliyoruz.
Evet işte bu. Şimdi fakirin yanına gidelim. Şu oku ve yayı da buraya bırakalım da daha sonra kullanırız, lazım olur. Haydi gelin. Fakir şimdi tam olarak nerede tuzağa düşmüştü? Ne taraftan gideceğiz? Sanırım şuradan gideceğiz, evet. Takip edin. İşte Savaş ve Barış. Tam şu yoldan geldik ve burası. Tuzaklı bölgeye geldik. Burası bir tapınak. Hazır mısınız içeri girmeye?
Zengin bir şey diyeceğim ya. Şimdi biz buraya nasıl gireceğiz? Burası çok küçük gözüküyor.
Yok yok, merak etmeyin. Giriş kapısı küçük ama içerisi gayet geniş. Hiç merak etmeyin. İçeride rahat rahat hareket edebilirsiniz.
Tamam zengin. Bence buraya girmeyelim ama. Fakir başka bir yerde olabilir.
Evet ya, doğru söylüyorsunuz. Fakir kardeşim, fakir. Neredesin fakir? Lütfen ses ver. Yok, bir ses yok. Ya buraya girmek zorundayız. Fakir burada. Buradaki şaltere tıkladı ve o şalter onu bir tuzağa yolladı. Fakir o tuzaktan kurtarmamız lazım.
Zengin nasıl kurtaracağız peki? Biz de aynı şaltere tıklarsak biz de tuzağa ışınlanacağız ve biz de tuzakta kalacağız. O zaman bizi kim kurtaracak?
Ya böyle yapacaksanız gelmeseydiniz ya. Ne yapabilirim?
Zengin benim aklımda daha iyi bir plan var. O şalteri unut.
Neymiş bu plan? Söyle bakayım.
Zengin, bak sakın bunu görünce korkma, tamam mı?
Ya ne diyorsunuz siz? Korkutmayın beni. Savaş barış ne oluyor?
Zengin sakin ol. Planımız şu. Biz aslında özel güçlere sahibiz. Bunu hiçbirinize söylemedik. Ama şu anda zor bir durumdayız ve bunu yapmamız lazım.
Savaş nasıl bir özel güç? Ne diyorsunuz siz? Anlatın artık.
Zengin, biz istediğimiz kadar küçülebiliyoruz ve istediğimiz kadar da büyüyebiliyoruz.
Tamam işte küçülün ve buradan girip içeri fakiri bulalım.
Hayır zengin, daha mantıklı düşün. Biz dev gibi olursak fakir zaten direkt görebiliriz.
Doğru ya. Hadi oğlum bakayım nasıl olacaksınız? Öf ya, bunu yıllarca bizden sakladınız mı?
Evet zengin, sakladık.
Ne oluyor ya? Oha!
Bu daha hiçbir şey zengin. Daha çok büyüyebiliyoruz. Ama şimdilik bu kadar yeter.
Haydi gidin fakiri bulun. Görebiliyorsunuz değil mi her şeyi?
Merak etme zengin, her şeyi görebiliyoruz. Yukarıdan her şey çok iyi gözüküyor.
Tamam Savaş ve Barış, güveniyorum size. Bulun fakiri.
Olamaz. Bu da ne? Ne oluyor ya? Bu nasıl bir yaratık? Bu yaratık burasını benim başıma yıkar. Aşağıda da zengin var. Geri gelmişler. Zengin bu yaratığı nereden buldu? Nereden? Bir şeyler yapmam lazım. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Eğer ki beni burada bulurlarsa var ya gebertirler bunlar. Zengin ve fakir zaten bana düşman. Onlara bunu yaptığım için çok kızıyorlar bana. Beni yakalarlarsa kesin öldürürler kesin. Her neyse şöyle şurada saklanayım. Umarım bulamazlar beni umarım.
Duydunuz mu Savaş ve Barış?
Evet duyduk. Dur biz nereden geldiğine gidip bakalım, sen burada kal.
Tamam gidin bakın. Eğer ki ailemi kaçıran o adamsa sakın onu öldürmeyin, tamam mı? O adamı sağ salim istiyorum.
Tamam zengin merak etme. Gidip bakıyoruz.
Haydi çabuk hızlı olun. Geberteceğim o pisliği, geberteceğim. Tüm bunlar onun yüzünden.
Burada birisi var.
Hey sen! Çık bakalım oradan.
Olamaz. Git buradan git. Bırak beni lütfen.
Çık diyorum sana, çık. Demek ki zengini, fakiri ve ailesini tuzağa düşüren kişi sensin.
Hayır ben değilim. Lütfen bırakın beni.
Sağ olun Savaş ve Barış. Siz olmasaydınız bu pisliği yakalayamazdık. Evet, beni asla yakalayamazsın diyordun. Ne oldu? Seni yakaladım. Şimdi sana sadece bir soru soracağım ve cevap ver. Tamam mı? Kardeşim nerede? Fakir nerede?
Bak zengin sakin ol lütfen. Lütfen dostum size zarar vermek istemedim. Yalvarırım sakin ol.
Bana sakinlikten bahsetme. Eğer ki fakirin yerini söylemezsen Savaş ve Barış'ı üstüne salarım.
Evet, ben de şu anda çok sinirliyim. Adım Barış ama şu anda Barış istemiyorum. Bu adamı öldürebilirim zengin.
Tamam Barış, sakin ol. Bak, arkadaşlarım çok sinirli. Savaş ve Barış. Eğer ki fakirin yerini söylemezsen senin kafana tokmağı yerleştirecekler ona göre.
Zengin bak lütfen kızma bana. Fakir tuzağa düşmüştü bildiğin gibi.
Evet, fakir tuzağa düştü. Çabuk o tuzağın yerini göster bana. Nerede o tuzak?
Zengin maalesef fakir tuzakta öldü.
Ne diyorsun sen? Fakir öldü mü? Hayır. Fakir ölmüş olamaz. Çabuk tuzağın yerini göster.
Tamam zengin göstereyim göstermesene de. Gösterirsen beni serbest bırakacak mısın?
Sen bundan sonra serbest kalmayacaksın. Eğer ki fakire gerçekten bir şey olduysa senin işini bitiririm, anladın mı beni?
Zengin lütfen. Yalvarırım dostum yapma bir şey.
İşte o zaman görürsün. Çabuk bize tuzağın yerini göster, çabuk.
İşte zengin tuzak burasıydı. Fakir o yanlış şalteri seçince buraya geldi ve tuzağa düştü.
Fakir. Fakir kardeşim. Fakir lütfen ses ver ne olursun. Fakir bir şey söyle kardeşim lütfen.
Zengin, bak kardeşini öldürdüğüm için özür dilerim.
Benden özür dileme. Bu saatten sonra elimden çekeceğim var. Fakir kardeşim, ben şimdi ne yapacağım?
Zengin, bırak şunu öldürelim. Fakiri öldürdü bu pislik. Bırak öldürelim.
Hayır. Onun için ölüm bir kurtuluş olur. Onu öldürürseniz hiçbir acı çekmeden, işkencelerimize maruz kalmadan ölüp gider. Ama sana öyle işkenceler yapacağım ki göreceksin. Fakiri kardeşimi öldürdün sen.
Bırakın beni, bırakın. Bu yaptığınız haksızlık.
Senin bize yaptığın haksızlık değil miydi? Ailemi kaçırdın. Fakirin ailesini de kaçırdın. Ve kardeşimi öldürdün. Şimdi fakirin iki tane çocuğu var, bir tane karısı var. Ben onlara nasıl haber vereceğim ha? Düşündün mü bunları?
Özür dilerim. Gerçekten bilmiyordum, özür dilerim.
Ulan nasıl bilmiyordun? Zaten karısını sen kaçırdın, çocuklarını sen kaçırdın. Neyi bilmiyordun ha, neyi bilmiyordun?
Zengin bırak beni. Bak bırak beni diyorum sana. Hem beni bırakmazsan var ya ben çok güçlü birisiyim seni de öldürürüm.
Sen beni tehdit ediyorsun ha? Ulan pislik herif.
Pislik ya. Onu bayılttım. Şimdi savaş, barış. Şunu omzunuza alın. Şehre götüreceğiz. Ben Arda'ya, Mira'ya, Ayça'ya nasıl haber vereceğim ya, nasıl? Fakir kardeşim, hayır. Demek ki bu lav havuzu fakirin sonu oldu. Kim bilir nasıl acı çekti canım kardeşim benim, seni çok özleyeceğim.